Merhaba arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok güzel bir modelimiz var, yine tığ işi. Hem battaniyelerde hem yeleklerde, her türlü bebek örgüsünde, yetişkin örgüsünde kullanabileceğimiz çok güzel, çok kullanışlı hem de çift taraflı bir model. Şu şekilde bir ipim var. Ben modeli anlatmak için e, elimde olan herhangi bir ipi değerlendireceğim. İpime uygun olarak da üç numara tığım var elimde. Sizler yapacağınız örgüye uygun ip ve ipiniz ve elinizin sıkılığı doğrultusunda tercih edeceğiniz tığ numarasını kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım modelimizin anlatımına. Bu arada eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olmuş olursunuz diyelim ve başlayalım. Başlangıç zincirimizi ilmeğimizi atarak başlayacağız. Yapacağımız örgü doğrultusunda istediğimiz genişlikte zincir çekerek başlayalım. Ne yapacaksak mesela battaniye yapacağız. seksen santim, doksan santim, ne kadar istiyorsak o kadar zincirimizi tabanda çekelim. Çok sıkı olmamak kaydıyla çekelim zincirimizi ki e, alt kısmı kasmasın örgümüzün. Ben böyle küçük bir e, zincir çekeceğim. Modeli anlatabilecek kadar. Eliniz sıkıysa e, kalın numara tercih edin tığınızı. Çünkü e, model zaten böyle çok gevşek duran bir model değil. Hemen onu belirtmiş olayım. Zincirimi çektim. Burası benim için yeterli. Siz de farz edelim ki battaniye yapacaksınız. Ee, ki birazdan göstereceğim. Batik iple battaniye yapılsa ne kadar şahane olur. Ee, tabii ki sadece battaniye değil, atkıdır, beredir, boyunluktur, dediğim gibi hırkadır, yelektir. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz ama hani e, en basitinden battaniye için örnek vereceğim. Diğerlerini de aynı şekilde uygulayabilirsiniz. seksen santimlik bir battaniye istiyorsanız seksen beş santim, doksan santim zincirinizi çekin alt kısma. Üzerine başlayalım. Sonra fazla kısmı nasıl keseceğiz orayı da göstermiş olalım. Yani ilmek hesaplamaya, saymaya vesaireye gerek yok. Zincirimizi çektik. İpimi tığımın üzerine aldım. Geriye dönüp sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincire battım. Bir ilmek çıkardım. Tığımın üzerinde üç tane ilmeğim var. İlk ikisini birlikte aldım. Kalan ikisini birlikte aldım. Tekrar doladım. Hemen yanındaki zincirden battım. İlmeğimi çıkardım. İlk ikisini birlikte, kalan ikisini birlikte çıkardım. Tekrar doladım. Sıradaki zincirden ilmeğimi çıkardım. İlk iki ilmeği birlikte, sonraki iki ilmeği birlikte çıkardım. Şöyle yan yana üç tane ikili trabzan yapmış oldum. Bir tane zincir çekiyorum bu araya. İpimi tekrar doladım.
Alt kısımdan da bir zincir geçip bir sonrakine batıyorum, ilmeğimi çıkardım. Yine üç tane ilmeğim var tığımda. İkisini bir, ikisini bir. Biraz önce yaptığım işlemi tekrar yapacağım. üç tane ikili trabzan yapacağım buraya. üç trabzanı yaptım. Bir tane zincir çektim. İpimi doladım. Alttan da bir zincir atlayıp bir sonrakine geçiyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bu şekilde üçer üçer ikişerli trabzanlar yaparak zincirimizin sonuna kadar gelelim. Aralarda bir zincir, alttan da bir zincir atlıyorum. Bir sonrakine batış yapıyorum. Bu şekilde zincirimizi tamamlayalım. İstediğimiz ölçüye geldiğinde modelimiz, örgümüz. Ben şimdi şunu da yapayım. Kenardan zincir çıkarmayı da hemen burada göstereceğim. Şöyle en son üç tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpi üzerine aldım. Bir tane zincir atladım. Bir sonrakine battım. Buraya sabitledim. Şimdi burada bitti. Zincirim kaldı. Farz edelim ki daha uzun ya da bu kadar, hiç fark etmez. Hemen bittiği noktadan son bir tane trabzanımı yaptım ya, burası modelimin sonu. Battığım zincir değil, bir yanındaki ikincisi. Bakın şu battığım bir ikinci zinciri. Şöyle tek telinden geçiriyorum makasımı. Böyle tek katını kesiyorum. Oraya attım. Şurada kalan ipten de tuttuğum şu şekilde çekip sıkıladım. Ve sanki sayıp ayarlayıp yapmış gibi gördüğünüz gibi denk geldi. Yani sanki ölçüp sayıp denk getirmişiz gibi bir görünüme kavuştu burası. Zincir kesme, boyut ayarlama işlemi bu kadar. Şimdi buradan geriye döneceğiz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Geriye çevirdim. İpimi tığın üzerine alıyorum. Şuradaki boşluğa battım. bir, tekrar iki, üç tane trabzanımı yaptım. üç tane yan yana zincire yaptık ya. Şimdi burada bu aralığa yaptım bunu. İpi üzerine almadan şu alttaki üç tane trabzanım var ya, en sondakinin belinden doluyorum, şöyle alt kısmından geçirdim. İlmeğimi aldım. Sık iğne ile buraya sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi üzerine doladım. Şu arka kısma, bakın şuraya battım. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum yine. bir, iki, üç. İpi üzerine almadan bir sonraki üçlü gruba geçiyorum. Yine trabzanların bir, iki, üçüncüsünün altından şöyle dolayıp geçirdim. İlmeğimi buradan çıkardım. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Üzerine aldım. Şu aradaki kısımdan buraya üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane trabzanın en başındakine sabitledim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bu kadar arkadaşlar. Böyle ilerleyecek. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde ilerletelim. Sıra sonunu yine birlikte yapacağız. Benimki kısa zaten, ben kapatmıyorum onun için. Şurada son bir motifim kaldı. Onu da yapayım hemen. iki ve üç. Son üçlü grup. Sonuncusuna sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. İpimi tığın üzerine aldım. Şurada beş zincirim vardı ya. bir, iki, şöyle üçüncüye iki ile üçün arasına battım. İkili trabzanımı yaptım. Şu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Geriye çevirdim. Şimdi model başa döndü. Aynı sıra başında ne yaptıysak aynısını yaparak ilerleyeceğiz. İpimi üzerine aldım. Şuradaki boşluğa hemen bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şuradaki bir, iki, üç trabzanımın sonuncusuna sabitledim. üç zincirimi çektim. Şu arkada kalan boşluktan geçip üç tane trabzanımı yapıyorum. Dediğim gibi birbirinin aynısı, tek sıra zaten modelimiz ve aynı sırayı tekrar ederek aynı şekilde ilerletiyoruz. Başlangıç bitişler hep aynı. Ekstra zorlayacak, kafa karıştıracak hiçbir şey yok. Yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla örebileceği, ayrıca istediği örgüye de uygulayabileceği, hani kendi başınıza bile yapabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar için konuşuyorum. Bere mi yapmak istiyorsunuz? Oturur yaparsınız. Böyle hesaptı, kitaptı, denk geldi, denk gelmedi e, problemi olmayan bir model.
Bu şekilde sıranın sonuna geldiğimde tekrar aynı şekilde döneceğim. Aynı şekilde ilerleyeceğim. Ekstra bir detay yok arkadaşlar. İki taraftan da aynı şekilde görünen, onun için dedim battaniye için böyle televizyon battaniyesi olur, e, koltuk kanepe örtüsü olur, şalı olur, aynı şekilde diz battaniyesi olur, bebekler için battaniye olur. Batik iplerle gerçekten çok güzel olur çünkü iki tarafı da aynı. Ben iki taraflı modelleri özellikle battaniyede çok seviyorum. Şu kenar kısmına geldiğimde yine alttan bakın. Burada üç tane zincirimiz vardı ya. Şöyle ikinciye batıyorum. İkinciye battım. Ortadakine. Buraya yine ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Geriye döndüm. Sonrasında aynı şekilde devam ederek modelimi ilerleteceğim. Benden bu kadar. Artık bundan sonrası sizde arkadaşlar, modeli ilerletip istediğiniz örgülere uyarlamak. Siz de eğer e, anlatımımla yola çıkarak bir örgü yapar tamamlarsanız bizlere Instagram Canım Anne sayfamızdan gönderebilirsiniz. Keyifle, memnuniyetle paylaşırız sizin adınıza. Geri dönüşler bizim için gerçekten çok kıymetli. Evet. Bu şekilde modelimiz ortaya çıktı. Tek renkte de gerçekten güzel durdu. Ben batik iple denemiştim ilk modelimi. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Dediğim gibi dönüşlerinizi muhakkak bekliyoruz. Videomuzla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Siz de bir bakın bakalım tek renk mi güzel oldu? İpim burada sonlandı, kırıkmış sanırım. Hemen şöyle bakacağım. Size de göstereceğim ve batik iple yaptığım parçayı da şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel ve muntazam duruyor. Renkli mi, tek renk mi? Sizce hangisi daha hoş? Bunu da yazarsanız e, biz de ilerleyen çalışmalarımızı ona göre şekillendirebiliriz. Görüşleriniz bizim için gerçekten kıymetli. Geri dönüşleriniz kıymetli. Yorumlarınızı bekliyoruz. Dönüşlerinizi bekliyoruz. Yapacaklara kolay gelsin. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.